Evet arkadaşlar, herkese merhaba Arda. Minecraft Kale Savaşları'nın yeni bir bölümüne hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şeymen bugün benim yanımda var. Evet haydi, evet haydi, bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar. Dur dalma lan, dalma dalma. Oğlum bakma. Kesinlikle bakma.
Ya şey ama dur bak şimdi başlama da.
Ben abiminkine geliyorum.
Zehra hiçbir şey söylemesen öldürürüm.
Dur bak.
Bakıyor.
<laughs> Ben de bakıyor zannettim.
Sen de video
Çekmeyeyim lan, yok.
çeksene. Hayır Şeymen'e bir haber ilettim. Öyleyse dur. Abi dur bak ben buradan bir de eşyalarımı alacağım.
Abi ben zombilerimi koymadım ha yalnız.
Tamam önemli değil.
Abi dur girme abi, ben de eşya alıyorum.
Yok yok. Dur.
Şimdi ben abi dur, evime küçük bir şey daha ekliyorum abi.
Eşya alıyorum abi. Abi dur. Tamam abi. Sen de dur ama. Hazırlanacağım çünkü ben daha.
Ben hazırım.
Bunları da alalım. Ya.
Ne?
Hile yaptın ama sen sanki.
Ne hilesi lan? Yemin ederim. Zehra dedim ki sadece sus dedim. Tuzağım çok müthiş bir şey.
Ha.
Oğlum ben hile nasıl yapam? Hile bile bilmiyorum lan. Hile yapsam benim zararıma ne yapacağım?
Abi dur. Abi dur.
Yes ve artık yenebilirim seni.
Ama bir dur tamam mı?
Tamam başladın mı la?
Ha la.
Abim aslında hile yaptı.
Hile yapmadım. Zehra yalan söyleme ya.
Yaptım şaka. Hile yapmadı ama bir şey yaptı.
Hileci domates beyinli pislik. Sıkan mı lan? Tamam ama.
Sıkıyor galiba.
Değer mi buradan sık?
Dur. Bak.
Değmiyor.
Ösak ben bu Ösak bu ben dur. Henüz başlamadı.
Başlamadı.
Esak ben şimdi tamam 3 dediğimde.
3. Başladı.
Tamam.
Gel. Ok mu önce? Yani karar ver ki.
He. Evet. Önce ok.
Tamam, oka çıkıyorum.
Abi dur la. Ha tamam. En sonunda.
Çok gıdıklanıyor.
Oh. Oh.
Değdi mi?
Hayır. Sen de. He?
Vurdun.
Hop hop hop. Abi dur. Abi. Abi. Bu sesleri aç tamam.
Dur bekle.
Hop.
Hoppa. Ya da bir dur.
Açtım mı abi sesleri?
Aynen açtım da ben çok dandik yapmışım abi şu kulemi.
Abi ama o abi ya tam ayağın ucuna attım ha. Biraz daha. Abi hadi biraz daha ilerle.
Oha!
İşte ya işte.
Artık taktik geliştirdim oğlum. Oha oğlum sen vuruyorsun lan.
He işte.
Abi yem de koymadın.
Öyleyse hadi. <laughs> Hele hele biz biraz daha biraz ok atak.
Böyle vurabiliyor musun dene.
Dur.
Evet abi.
Abi bence orayı kır bir tanesini, onu görerek onu al kat. Videoda mısınız?
He. Oh.
<laughs> Zira.
Oh.
Vurdun mu?
He. Oh en sonunda.
Vuramadım. Abi.
Abi yalnız heyecanlanınca. Oha.
Oh.
Lan. Abi elimden kayıyor çok pis.
Oh abi vurdun.
Öldün mü?
Öyleyse. Bu savaş başlasın mı?
O vurdun mu?
Yok.
Gel lan. Arda başlıyor arkadaşlar.
Ha ya da la.
Başlıyor mu başlamıyor mu?
Hayır başlamıyor.
O zaman abi oynatma abi, haberimiz olsun bir dur abi. Ben oklarıma bakayım şimdi neden durdu deme.
Tamam halloldu mu?
Vuruyorsunuz. He?
Abi la hayvan gibi bir kalem var ama yalnız. Vurdun mu? Vurdun.
Kaç canın gitti?
Bir. Abi herhalde orada vurdum.
Bir mi? Oha.
Oh, abi harika vurdum.
Abimin
Aa, benimki full düşüyor lan. Oha, sen zombini koydun mu?
He.
Evde mi? Abi eve şeye dışarı bırakmak yok.
Ya şey ama bak. Ay ya şey ama bak hatırlasana, anlatmıştım hani ben sana.
Tuzağına mı koydun?
Ya şey hani bir oha lan oklarını alıyorum ha attık sefer.
Hani at.
Attığın okları hemen bak ben alıyorum ha şuradan.
Hangi tuş lan?
Yani hiçbir tuştan onu sadece üstüne gel.
Değdi mi daha yeni?
Hayır. Onu sadece üstüne gel. Öyleyse hadi la.
Kılıca mı geliyorsun?
Evet sen. Hı?
Evet hadi gel. Ben pusuya yatmaya çalışıyorum. Nere bulsam diye pusuya yatılacak. Oo, buradan vurabiliyorsun ha beni delikten. Abi savaşanda yer mi yapıyorsun lan sen kendine?
Tamam la hadi gel. Oh. Oh.
3 canım var. Abi biz yeniden ölürüz ha bence açlıktan.
kaç canı var?
4 senin.
1 2 3 4.
Sen apple mı yedin? Canın full mü?
Ha, hayır.
Canın full mü?
Hayır.
Hayır, yiyeceğin full mü?
Hayır.
Daha artmaz o zaman.
Bunun 6,5 canı var hala.
Al alam şu okumu.
Abi sen benim attığım okları nasıl alıyorsun?
Üstüne giderek bak öyle tam bak.
İyi de o zaman canın gider.
Aa bak ha şöyle bak şimdi. Aa bak aman. Aa bak şimdi buraya attım ya. Bak. Bak aldım.
E ben de almıyordur bir deneyeyim.
Tamam. Hele bak.
Alıyor alıyor. Abi dur eski pozisyona geç. Ben seni vuruyordum. Ya vuruyordum değil de nişan almıştım.
Al buradaydım. Şimdi buraya geçtim.
Ne kadar korkuyoruz la değil mi?
Hay ya bir bakma ya. Aa dur ama bak ben. O abi lan 10 dakika olmuş o. Hemen mi oldu la 10 dakika? Hayır hayır. Oh oh.
Canın kaç?
180. 6,5 olmuş. Şu an 6 olmuş.
Tamam.
6 canı var.
He yok ha şişineceğim şey 5 senin.
4. Şimdi 4.
Hayır.
Senin canın niye kendi kendine artıyor?
Hayır bak bak.
Yarım can mı gidiyor?
Yani herhalde öyleymiş. Vurdum mu?
Vurdun ha, yarım can gidiyormuş kanka.
Üf ya ya ilerlemek istiyorum ama.
İlerliyor mu? Hadi ilerle lan. Oha.
Bak buradayım. Vay acaba burada ne var? Laf. <laughs>
<laughs> Abi sen daha buraya nasıl gireceğiz? Tuzağımı da bozamazsın. Kapatayım mı lavı?
Aha. Abi. Abi aklıma efsane bir fikir geldi.
Bir dur.
Ne?
Tamam, gel.
Abi hele ben şimdi evime girdim.
Senin evinde tuzak var değil mi?
Var ama o da sadece bir tane.
Kaç tane olmasını bekliyorum? Benim evde 2 tane var.
Oo.
Hadi lan lavı kapattım gel.
Tamam dur.
Sen zombileri evime mi bırakacaksın?
Hayır.
Oha daha 3 tane zombim var lan, kullanmamışsın yalancı. Abi içeride lav olduğunu nasıl anlarsın ya? İlk girişinde çok saftın ama direkt koştun.
He.
Oha geliyor. Bunu almıyor ama.
Abi vurdun ya. 3 canım abi kaldı.
Oh. 2,5. Abi 2 lan.
2,5.
1,5.
Aynen.
1,5 mu?
Ha evet.
1,5 mu 2 mi?
Ya işte öbür buçuk ha.
1,5.
Vallahi. Abiler aşırı az canım kaldı.
Abimin 1,5 hala.
Golden Apple yiyorsun değil mi?
He.
Hayır abi sende sanki tavuk da vardı.
Ha, hayır yok. Vallahi.
Gel lan. Canın kaç lan? Sıkıysa göster.
Oha lan hayvan gibi abi oldu lan onu yiyince abi.
Oğlum.
Hakikaten öyle oldu ha.
Gel. Zaten biz bir ölümle oynamayız sonuçta. Sen ilk Golden Apple'ını
Hop hop hop. Ay abi dur benim videoyu göstermem gerek. He evet arkadaşlar maalesef bugünlük bu kadar. İyi günler. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.